Arkadaşlar Muhammed Kurt işte Antalya'da olan Ordunyeli, e, Instagram hesabı Muhammed Kurt elli iki olan. Burada az önce video paylaştım ya işte, e, böyle işte yazmıyor bilmem ne. Gene hemen saniyesinde yazmış. E, dünya umurunda olmayan, asla yazmayıp, e, ya bir şey söyleyeyim mi? Dedim ki sen antisosyalsin ve benimle uğraşma. Bütün küfürlerine her şey duruyor bende. Yok fake hesap benim değil diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ee, katil olmak bazen de gerçekten öldürmek değildir. Ruhunu öldürmektir. Ben bu şahıstan sonra zaten borderline tedavisi oldum ve, e, zaten ben uçlarda yaşıyorum, intihar ediyorum sürekli ve benim intihara kadar sürükleyen, bazen beni mahveden bir insandır. E, ve şöyle bir şey söyleyeyim, e, yaptığının haddi hesabı bana yoktur. Sonra da ben hiçbir şey yapmadım diyor. Tıpkı Müge Anlı Zeynel'i izlediğimde cinayet işleyen. E işte diyor ya, yok ben o değilim, ben şöyle yapmadım, ben böyle <laughs> yapmadım. E, sürekli yalan, dolan, yalan, dolan. Allah kimseyi e, <laughs> e, bu mağduriyete mecbur bırakmasın. E, biliyorsunuz borderline insanlar aynı zamanda manipülasyona uğrar. Yani narsistlerle olurlar ve mağdur edilirler. Ben bunu hakkımı helal etmediğim gibi, Allah'a havale ettiğim gibi, e, karşımdaki bir, e, <laughs> benim için ruh katilidir. Katil olmasına yani direkt öldürmesine gerek yok. Benim ruhumu öldürmüştür zamanında. Ben <laughs> sinirden var ya, ben majör depresyondayken beni daha da majör depresyona sokmuştur. En yakın arkadaşım Meryem tarafından uzman doktor, klinik psikolog, e, <clears throat> antisosyal de, denmiştir. Hiçbir aks, ya şeytan, iblis ve arkadaşlar bana yapmadığını bırakmadı. Bu yüzden e, sonucunda da yok ben yapmadım, ben o değildim. Şuna bakılsın, buna bakılsın. Madem öyle sen o değilsin, o zaman dava aç. Ben ismini veriyorum sonuçta, dava aç. Davada da görüşelim. Açamaz. Arkadaşlar açamaz. Madem ki sen o değilsin, niye dava açmıyorsun? Diyor ki ben senin videolarında ne işim var benim diyor. Daha bismillah yeni video paylaşıyorum işte yazmıyor etmiyor diye pat diye yazıyorsun. Ben ne desem rol olarak yapıyorsun. Burada ne desem her şeyi uyguluyorsun. Fake hesaplardan beni rahatsız ediyorsun. Ben senin artık fake hesaplardan bana sürekli yazmandan bıktım.
Bıktım. Ve şöyle bir şey arkadaşlar, ömür boyu mu bu şekilde sürecek? Sende hiç mi utanma yok? Utanma yok ki antisosyalde nasıl olsun? Hiç mi arlanma, uslanma, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar yüzsüz olunmaz. Madem sen değilsin, niye ben sürekli senin adını veriyorum, hiçbir şekilde dava açmıyorsun, kaçıyorsun? Sensin. Her şeyin sebebi sensin.